Mercedes almayı düşünüyorsanız, Avantgarde mı, Elegance mı sorusuyla mutlaka karşılaşmışsınızdır. Peki, bu paketler arasındaki gerçek fark ne? İşin aslı çoğu kişinin bildiğinden biraz farklı. Elegance, klasik Mercedes şıklığını ve konforunu sunar. Yerden daha yüksektir. Krom detaylar, ahşap iç kaplamalar ve daha yumuşak bir süspansiyon ile konfor odaklıdır. Avantgarde, sportif ruhu temsil eder. Yere daha alçaktır. Daha agresif ön panjur, alçaltılmış gövde, sert süspansiyon ve sportif iç tasarımla sürüş dinamiklerini ön plana çıkarır. Ama işte işin sizi şaşırtacak kısmı. Bu paketler donanım seviyesini belirlemez. Motor, multimedya, güvenlik sistemleri gibi donanımlar paketlerden bağımsız olarak opsiyonlarla seçilir. Yani Avantgarde ya da Elegance seçmeniz, aracınızın teknik özelliklerini değil, sürüş hissini ve tasarım karakterini değiştirir. Peki siz konfor mu yoksa sportiflik mi? Hangi paketi seçerdiniz? Yorumlara yazın.